Selam herkese, FC Koko kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere az önce belli olan Tokyo elemelerine, Tokyo olimpiyatlarına daha doğrusu katılabilmek adına A milli basketbol takımımızın 12 dev adamın oynayacağı grup mücadeleleri belli oldu. Grupta oynanacak takımlar belli oldu ve saatleri de aynı zamanda belirlendi, tarihleri belirlendi. Sizlere bunları aktarıyor olacağım. Öncelikli olarak formattan da birazcık bahsedeyim. 2021'de oynanacak Tokyo Olimpiyatları 23 Temmuz'da başlayacak, 8 Ağustos'ta sona erecek. Olimpiyatlara A milli basketbol takımımız gidebilmek adına öncesinde bir eleme oynuyor olacak. Bu elemede Kanada'da gerçekleşecek. Kanada'da 6 takım üzerinden oynanacak ve ikişer gruba ayrıldı. Bu iki gruptan ilk iki sırayı kazanan takım yarı final oynayacak. A ve B gruplarından çıkacak iki takım yarı final oynayacak. Yarı finali geçen takım finalde şampiyon olup Tokyo Olimpiyatlarına gitmeyi hak kazanacak. Öncelikli olarak A milli takımımız 12 dev adam grupta kimlerle oynuyor? Hemen sizlere onu izah edeyim. Grubumuzda Uruguay ve Cek Cumhuriyeti olacak. Maçlar 30 Haziran ve 1 Temmuz'da oynanacak. 30 Haziran'da Uruguay ile 1 Temmuz'da ise Cek Cumhuriyeti ile yapacağız. Her iki maçın da başlama saati sabaha karşı 5:35, yani 6'ya 25 kala olarak belirlendi. Ve bu gruptan çıkacak ilk iki takım Kanada, Yunanistan ve Çin'in olmuş olduğu diğer bir grubun ilk ikisiyle çapraz olarak eşleşip, yani birinciler ikinciyle, ikinciler birinciyle eşleşip yarı final oynamış olacak. Ve en sonunda da kazanan Tokyo Olimpiyatlarına gitmeye hak kazanacak. Tokyo Olimpiyatlarında ise aslında Türkiye buradan eleme gruplarından çıkıp Tokyo Olimpiyatlarına gitmeye hak kazanırsa orada da grubumuz belli. Orada da grubumuzda Fransa, Amerika ve İran ile mücadele edeceğiz. Ben 12 dev adama canı gönülden başarı diliyorum. Öncelikli olarak grup elemelerindeki, daha doğrusu olimpiyat elemelerindeki geri kalan 5 takıma baktığımızda tüm takımları yenebilecek potansiyele sahibiz. Umut ediyorum ki olimpiyatlara gitmeyi biz hak kazanacağız. Ve maçları da yakından takip ediyor olacağım. Diğer taraftan da aslında olimpiyatlara gitmeye hak kazanan filenin sultanlarından bahsetmek istiyorum. Ve hatırlatma yapmak istiyorum. Olimpiyatlarda biliyorsunuz iki takım ile boy göstereceğiz. Bunlar eğer bir tanesi başarabilirsek 12 dev adam, diğeri de Filenin sultanları olmuş olacak. Onun dışında hep bireysel olarak branşlarda yer alacağız. Filenin Sultanları'nın grubunda ise Çin, Amerika, Arjantin ve Rusya ile mücadele edeceğiz. Bu gruptan ilk 4 sırayı paylaşacak takım çeyrek finale yükselmiş olacak. Mücadelelerin tarihleri ve saatleri de şu şekilde. 26 Temmuz'da ilk mücadelemiz Çin ile olacak ve karşılaşma saati 10'u 25 geçe olmuş olacak. İkinci mücadelemiz 28 Temmuz'da İtalya ile olacak. Bu maçın da saati yine sabah 10'u 25 geçe olmuş olacak. Üçüncü mücadele Amerika ile karşılaşacağız. Amerika ile mücadelemiz saat 4'e çeyrek kala, yani 15.45'te oynanmış olacak. Diğer mücadelelerimiz ise 1 Ağustos Arjantin ve 3 Ağustos Rusya ile oynanacak. Her iki maçın da başlama saati sabah 8'i 20 geçe olmuş olacak. Filenin Sultanlarına da olimpiyatlarda başarılar diliyorum. Umarım sadece takım branşlarında değil, bireysel branşlarda da maksimum seviyede altın ve madalyalar kazanırız. Öncelikle tabii hedefimiz altın olacaktır. Sonrasında da gümüş ve bronza da umarım fazlasıyla sahip oluruz. Beni takip etmeyi unutmayın. Mutlaka bildirimlerinizi açın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.